Evet kıymetli izleyenler, Şehrin Nabzı programında sevgili izleyenler bugün gündem sorusuyla beraberiz. Malum üniversite açılmasıyla birlikte ev fiyatlarında inanılmaz bir artış var. Bakalım öğrenciler bu konuya nasıl bakacak? Bu güzel bölgemizde hep birlikte izleyelim. Okullar açılıyor, hayırlı uğurlu olsun diyelim sizler için de. Malum okul açılmasıyla birlikte ev fiyatlarında inanılmaz bir yükseliş görüyoruz. Siz bir öğrenci olarak bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Genel anlamda ülkenin ekonomik sıkıntılarına bağlıyorum. Doların yükselişiyle birlikte her alanda artış var açıkçası.
Durumu biraz iyi olan insanlar ev fiyatlarını en azından orta hale getirebilir. Hani daha zengin olayım diye uğraşacağına en azından kendi konumunu koruyabilir.
Aileleri zor duruma sokuyorlar böylelikle. Hem zaten bir çocuk yetiştirmek zor bu dönemde maddi olarak. Aynı zamanda da bu zamlar tabii ki de olumsuz etkiliyor herkesi.
Yani bence hükümetin buna bir el atması gerekiyor. Fırsatçılardan dolayı olduğunu düşünüyorum ben bu tarz şeylerin.
Talep çok olunca her şeyin fiyatını arttırıyorlar. Depremler olur, ev kiraları artar, yangınlar olur, malzemelerin fiyatı artar.
Ev sahiplerine yani bu kadar aç gözlü olmasınlar diyorum da yani abi onları da suçlayamıyorum. Hani yalan söylememek gerekirse çünkü her şey pahalı dediğim gibi hani.
Fiyatlar gerçekten çok artmış. İşte biz de ev bulmakta zorlanıyoruz. Ya bizim için sıkıntılı bir durum.
Gerçi her şey pahalı ama ev hani kalacak önemli bir yer olduğu için şu anda en çok ilgilendiren sorunlardan biri öğrencileri.
Yani öğrencileri biraz daha anlamaları gerektiğini düşünüyorum.
İlk olarak tabii ki benim ailemden başlıyor bu rahatsızlık ve ailemden sonra bana yansıyor. Ki tabii ki de yansıyacak çünkü benim okulum var. Ek olarak dershaneye gitmem gerekiyor ve onun dışında ek olarak daha da test kitapları alınması gerekiyor ve bunun dışında elektrik, ev kirası hani bunların artışıyla tabii ki bize zorlanıyoruz ve bu aile içinde herkese yansıyor.
Evet kıymetli izleyenler, Şehrin Nabzı programında bugün ne yaptık sevgili izleyenler? Gündem sorusunu öğrencilerimize sorduk. Malum üniversitenin açılmasıyla birlikte ev fiyatlarında inanılmaz bir artış oldu. Öğrencilerin tepkisi sevgili izleyenler çok farklı oldu ve bizler de sevgili izleyenler ne yaptık sizlere? Bunları ilettik. Bu tür videoların çoğalması için sizler lütfen İzmirTube kanalına abone olun. Şehrin Nabzı programı şehrin her yerinde sizlerle birlikte olmaya devam edecek.